Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine nostaljik bir oyunla karşınızdayım. Bugün yine çocukluğumda çok sevdiğim ve sürekli oynadığım Shrek 2 oyununu oynayacağız. Öncelikle şuradan seslere bakalım. Müzik sesini birazcık kısacağım. Çok fazla çünkü. 0.3 olsun. Oyun sesi de full. Tamam. Bunlar tamam. Bunlarla oynamayacağım. Parlaklık tamamdır. Başlatıyorum oyunu.
Once upon a time, in a kingdom far, far away.
Konuşan eşeğimiz.
Donkey, we're back!
So soon?
What in the name of all the king's horses has been going on around here?
<laughs> Prenses Fiona
What's been going on? I'll tell you what's been going on. All kinds of crazy things have been going on, that's what.
ve Shrek.
Get a load of this. Soldiers are trying to arrest the fairy tale creatures again. Can you believe it? You've got to rip this poster down, Shrek. Man, we got to protect our friends. And Shrek, these posters ain't the half of it. Look at this. Coins just floating in the air. And you got to pick them all up, man. We're going to need all the coins we can get.
Altınların üstünde niye eşek resmi var onu bilmiyorum.
They're all over the place, too.
<laughs>
Over here, over there, up in the air. There's some even hidden in the crates. And look at this. When you jump on these lily pads, woo, you bounce. And then we got energy bars floating in space. Why?
Evet, bunlar can veriyordu.
Why are they here? I mean, they taste like rattlesnake and they make you feel all powered up, but still, you know.
Bunu biliyorum.
Yes, that's right. Hero Energy Bars for the hero in everyone. Giving heroes that extra energy boost since, well, last year. It's kind of spooky they're just hanging in. Huh.
Evet, oyuna başladık. Maşallah.
To jump on the lily pad, hit the control key or your right mouse button while you're running forward.
Güzel vuruyor. Kodumu oturtturuyor. Hop hop.
Walking through water really kind of slows things down. It'd be way faster if you just jump across the lily pad.
Ah, bunda da double jump var.
So come on, hop to it.
Güzel. <laughs>
I need more coins.
And check out your Farquaad punching bag. Give it the old 1, 2, wham, bam, hoo, ha, chuh, and rake in your reward.
Ben nasıl kaydım az önce ya?
Punch his face by clicking your left mouse button.
Hareket ederken gittiğim zaman kayıyormuşum. Tamam. Bunu öğrenmiş oldum. Bir de benim psikolojimi bozan bir şey var şu oyunda.
If you see a high ledge that's just out of reach, run up to it and you'll climb up automatically.
Onu da size göstereceğim.
Yeah, it's weird, isn't it?
Şimdi. Burada mıydı acaba? Yok. Biraz daha ilerideydi.
If you jump here, you can grab a hold of them vines. All right, looking sharp. Now use your left and right arrows to shimmy along the vine. When you're ready to drop off, hit the down arrow. To make it over to that dilapidated bridge, you'll need to...
Ana double jump atmadı. Ben buradan nasıl geçeceğim? Geri çıkacağım. Ha, tamam. Şimdi bir kere zıpladıktan sonra bir double jump atamıyorum ama iki defa hızlıca tıklayınca double jump atıyor. Tamam.
See all those crates? You can smash them to toothpicks by clicking your left mouse button.
Oh, nice place you've got here.
Oh, look, look, there's a four-leaf clover. But you're gonna have to get that later.
Oo, dört yapraklı yonca. Canımızı arttırıyor.
You can't reach it from here, believe me. Jumping on that sparkly lily pad will fly you right over those nasty briars. Punch through those boards with your left mouse button.
<laughs> Çok eğlenceli.
Keep your eyes peeled for those hero bars, Shrek.
Bu da can veriyordu.
They'll give you a health boost. And they're nougaty.
Şurası nereye gidiyordu ki? Bir bakayım. Aa, iki tane altın için geldiğimiz yere bak. Hop. Şuradan hop. Oo, yanlış geldik. Ha, psikolojimi bozan peri.
Hey, I'm Roy, your save fairy. If you see me flying around, run up to me and I'll save your game.
Bu ne biçim bir tasarımdır Allah aşkına.
Really sparks your sense of wonder, don't it?
<laughs> Çok sinir oluyordum bunu her gördüğümde. Şuna bak.
Haha, saved by the bell.
Hadi git. <laughs> Şimdi bu kolu ha.
Stand in front of this lever and hit your left mouse button to pull it. Break through those boards to get that four-leaf clover.
Tamam, onu alacağım.
Usually you have to hunt around in secret areas to find them, and they're not easy to get to, but once you do, they'll...
Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi bunu alınca canımıza bakın. Artacak.
A four-leaf clover! Am I a lucky guy or what?
Shrek, look! It's a...
Come on over to FGM Potions and Notions for the finest in saucical paraphernalia.
Bu da peri annenin iksir dolabı gibi bir şey.
Introducing Frog.
We should stock up for the road. Pardon me. Excuse me.
Bak nasıl alıyorduk bir şey? Space'ten iksirleri görüyorduk. Tab mıydı? Q muydu? Neydi ya? Ha.
Welcome to FGM Potions and Notions.
Evet.
No foes, no woes.
Bu mesela ekstra güç veriyor.
May I take your order?
Bu ne yapıyormuş? Kurbağaya çeviriyor. Ne alakaysa. Görünmezlik kremi. Küçültüyor. Uyku gazı. Herkes uyuyor. Aa. Ha, düşmanları donduruyormuş. Bu aşık ediyor düşmanları. Ne halta yarıyorsa artık. Neyse o zaman şöyle gidelim.
Uh-huh.
Aa, poster buldum.
Yeah, here's that right. You did it, Shrek! Everything's back to normal.
Bonus mu veriyordu acaba bu? Yani bazı şeyler vardı, bonuslar vardı da.
Who ordered the carriage? I don't have to tip this guy, do I?
I did. Far, far away is so very far away. Everything is packed and ready to go. Ready to meet my parents?
Sure.
Are we there yet?
Ha, bölümü geçmişiz, tamam.
How about now? <laughs> I was just kidding. Seriously, though, now? You know what I've been thinking? We should start a band. Hey, that reminds me, who brought Oat?
Haydutlar geldi.
Shrek, doesn't this reek of an ambush?
Actually, that might be me. That wedding invitation's kind of coming back on me. Sorry.
Donkey!
Yeah, sorry, Shrek. Hey, look! That dude just ran off with our wheel!
Tekerleği acaba ne yapacaksın?
I'll go take a look.
Nerene sokacaksın? Çok merak ediyorum.
Shrek, please don't go out there.
Niye alıyorsun?
You heard what she said. Something, something ambush.
Relax, Donkey. I'm an ogre. Unless you know of a four-legged beast who could kill...
Bandits! Shrek, let me help!
No, please don't leave me.
Ha.
I'm really losing it here.
Buraya mı girmişti o? Buraya girmişti.
Besides, Shrek can handle it.
Aa, burada.
Watch. Click on your left mouse button when you want to punch something. If bandits hit you, they'll still click your left mouse button twice to do a double punch.
Oo, hazine.
Left mouse 2 times. Come on, Shrek.
Huh. Another one bites the dust.
Tamam.
Click on the left mouse button 3 times. Don't hold back with these guys.
Şöyle tepesine binmek istiyorum.
Give them what for.
Here we are now, lads.
Oh, oh, oraya nasıl sığdınız siz?
This just our first robbery.
Yeah, get them, Shrek. You gotta get the bandits before you can get the wheel.
Come on, Shrek! Wallop 'em!
This one fancies himself a hero.
Bunları biz...
Somebody want their widow wheel?
Dur. Nasıl yapacaktık bunu ya?
Come on, then.
Ha, tamam.
Well, I got the inside of the carriage covered, Shrek. How's your end coming?
Tamam, kimdeyse ona vuracağız. Anladım.
You gotta get them all, or we'll never get our wheel back.
Can't have it.
Ama nasıl olacak?
Click on your left mouse button 2 times.
Finders keepers.
Ha, tamam.
What a pansy!
Anladım.
Upsy daisy.
Anladım,
We need to
<laughs>
şimdi anladım.
get our wheel back so we can get a move on.
Ooh, Shrek, you showed them. Yeah, those bandits didn't stand a chance against you. First it was... Now we just have that roadblock in the way.
Could anything else go wrong today?
Go.
Now, Shrek, for every problem, there's a solution. Say, you know, those logs look kind of weak and crackly. I bet you could combo punch our way out of here.
Sen orayı kırarsın Shrek. Üstünden atlayamıyoruz mu? Atlayamıyoruz. Saçma. Gerçekten oyunların mekanikleri çok güzel.
Now that's what I call dead wood.
Finally, our heroes came to far, far away.
Geçeyim burayı ya.
Where is everybody?
Eşek.
What the?
<laughs> Tövbe ya Rabbim ya.
Ooh, look at those pumpkins. Go over to them and click your left mouse button to pick them up.
Bunlar ne işe yarıyordu? Ha. Ha tamam anladım.
My stress level is very high right now. See this?
Yine geldi peri. Adamlar geldi. Galiba. Elim takıldı.
Maybe I can get that guy up there to help me.
I fancy some nice fried donkey ears tonight.
Hadi Pinokyo.
Oh.
Hah tamam geldi. Güzel.
Look, a donkey!
Huh, you have to hit me so hard.
Oo. Güzel vurdu.
That bale of hay will break my fall nicely.
Tamam. Canımız gitti. Oh.
Yeah, check me out.
Look at that beautiful donkey.
Ben bu eşeğe bastıra bastıra böyle gezdiririm.
I do not like nature. Nature and talking donkeys do not mix. Yeah, that stunned you, didn't it? Nay.
Can alalım şuradan.
Tell you what, next hunt, just count me out.
Burası bir yere gitmiyor. Tamam şuraya bakalım.
I think we've been royally had.
Can aldık. Canımız doluydu zaten. Daha poster. Buraya gidelim.
Hey man, there's something strange about this place. Huh.
<laughs>
Hey, I just want everybody to know that nobody's supposed to hunt me, okay?
I'll not take that from a donkey.
Ah!
Ha, tamam.
What kind of game is the king playing at?
Ya Peri bir git şuradan Allah için. Valla bütün psikolojimi bozmakta üzerine yok ha. <laughs>
Huh. I've never actually been on a hunt before.
Çat.
Whoa, what was that?
Neresi açıldı? Aa, burası açıldı. Tamam. Ya şu bağırması çok hoş.
Never trust a bush that does that. Oh, I am good. You know, they say money is the root of all evil, but whatever.
Tamam. Buna ne böyle?
Whoa, what was that?
Look, a donkey! Get him!
I did that. I'm officially sick of forestry, okay?
Nereye gidelim? Nasıl bir yürüyüştür? İnsan bir dönüş animasyonu koyar şuna ya.
How did I ever get into this? Just a beast of burden, I guess.
Buna çarparsak tuzla buz oluyoruz.
Great googly moogly.
O yüzden dikkatli olmamız lazım.
With any luck, I'll come across another of those wanted posters. You know, legend has it it's a reward for getting 3 of them.
O ne lan?
I should beat that tree up.
Hiçbir şey yok.
I guess having roots would make me cranky too. I don't like the look of that tree. Yeah, that stunned you, didn't it? Aha! Take that, you psycho fruit tree!
Tamam. Şimdi şu ikisini yıkacağız. Bunu da yıkacağız.
If I see a hero bar, I'm getting it. Period. The end. Semicolon.
Yine taş.
I do not like nature. Nature and talking donkeys do not mix.
Peri Allah senin cezanı vermesin değil mi?
Make me jump and then press the left mouse button while I'm in the air, and I'll do a jump attack.
Dikilmiş burada.
You saved.
Vuruyorum. Kırılmıyor mu? Ha, kırılıyor.
Look at the cute little donkey.
Tamam.
Ah!
Yeah, donkey, donkey, donkey. Uh-oh. See tonight.
Ha! Man, it's always something. Arr! I gotta change my tape. Trouble now.
Tamam.
My stress level is very high right now.
Burası nereye gidiyor?
See this eye twitching?
Bir taraf daha yok muydu orada?
Mmm. Oh, I am good.
Oraya da bakayım, ondan sonra gideyim. Buradan geldik.
Look, a donkey! Get him!
Nereye gittiniz la? Ya buradan geçilmemesi ne kadar saçma bir şey ya. Tak. Oo.
I'll not take that from a donkey!
Oh, I am good.
Tamam, bunu da geçtik.
Uh-oh, Snapdragon. You are just vicious.
Oo.
Ah, feeling spiky today, huh?
Oh, yeah!
Ow! You flaming environmental hazard!
Ölme.
I guess having roots would make me cranky too.
Evet, vallahi öleceğiz.
How much more abuse do I have to take?
Canımıza bak.
Look, a donkey!
I don't like the look of that tree.
Get him!
Woo! You see that?
Oh!
Oh, I am good.
Take that from a donkey!
Şu ağacı da alalım.
Oh, you feeling stupid now?
Hey!
Aha!
Can yok mu buralarda ya?
Oh, yeah!
Yok galiba.
I should beat that tree up. Nuts! Take that, you psycho fruit tree!
Of.
Oh, I'm mad now.
Oh! Ho, ho, ho.
Öldük mü?
Uh-oh, Snapdragon.
Vay anasını be.
Ow! You flaming environmental hazard!
Şu basit oyunda da ölmeyi becerdim ya.
Ow! Just vicious. I don't like the look of that tree.
Oh, look at the cute
I
Ya, ha.
little donkey.
guess having roots would make me cranky too.
Oh,
Nuts!
Dön.
Yeah, check me out! Ka-ching, ka-ching, ka-ching! No more throwing!
oh!
Oh, I am good.
Yeah, donkey, donkey, donkey.
Tamam. Buradan geldik. Buraya gideceğiz galiba.
Look, a donkey! Get him!
What the?
Daha kaç kere vuracağım sana?
Yeah, that stunned you, didn't it?
Aa, yonca.
Whee! A four-leaf clover. Oh, I knew today was my lucky day.
Güzel. Ben eski oynadıklarımda bu yoncayı bulamamıştım. İlk defa görüyorum bu yoncayı.
If I see a hero bar, I'm getting it. Period. The end.
Evet, buradan nereye gidiyoruz?
Semicolon.
Buraya gideceğiz sanırım. Ah. Burada hiç klavyeye basmasam bile mouse'la zıplayabiliyorum gördüğünüz gibi.
I'm officially sick of forest folk, okay?
Ama son yere atlamıyor tabii ki. <laughs> Peri bir git Allah aşkına ya.
<laughs> Saved by the bell. You're no.
Nay.
Şimdi.
Never trust a bush that does that.
Ne oldu? Neyse.
With any luck, I'll come across another of those wanted posters.
Burası yukarıda.
You know, legend has it it's a reward for getting 3 of them.
Bu ikincinin mi sonuncunun mu? Tamam, buna iki kere daha vuracağız.
How did I ever get into this? Just a beast of burden, I guess.
Buna da iki defa daha vuracağız. Bir kere daha. Tamam.
Hey, man, I thought the forest was supposed to be full of little bunny foo-foo. Not psycho vegetation in the anti-donkey brigade.
Lan ne yapıyorsunuz siz bu kadar ağaç burada? <laughs>
All right, coin.
Bu oyun gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar.
Now, I really do have to take my sexy self shopping.
İlerleyen zamanlarda siz de göreceksiniz zaten.
Whoa! Cherry bombs at 12 o'clock!
Look at the cute little donkey.
Take that, you psycho fruit tree!
I'll not take that from a donkey.
How much more abuse do I have to take? Are you feeling stupid now?
Burada inşallah ölmeyiz de. Hop! Korktum. Ha. Buna basacakmışız. Evet. <laughs> Buraya geldik. O zaman arkadaşlar bölümleri çok fazla uzun tutup da sizin canınızı sıkmayayım. Burada yavaştan videoyu bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.